Hare Krishna, Yükselen Terazi Burcu için 2024 yılın genel özeti. Bu yıl Terazi Burcu için özel fırsatları verecek. Satürn tüm yıl 5. evde yerleşir ve birçok konuda güçlü destek verir. Fakat onun için disiplinli olmak ve devamlı çabaları göstermek çok önemli. Özellikle finansal konularda Satürn etkisi en fazla görünür. Sizin maddi durumunuz tamamen Satürn elinde olacak. Jüpiter 1 Mayıs'a kadar 7. evde olmaya devam edecek ve onun etkisi refahınızın artışı destekleyecek. İş ve arkadaşlık bağlantılarınız güçlenecek ve kazancınız artacak. Ancak 1 Mayıs'ta Jüpiter 8. eve geçerek harcamalarınızın artmasına neden olur. İlginiz manevi konulara yönelirken aşırı harcamalar psikolojik gerginliğe yol açabilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak sizin için zorluk yaratabilir. Yılın ilk ayları terazilerin aşk konularını destekleyecek. Venüs ve Merkür'ün yılın başında sizi ekstra çekicilik kazandırırlar ve özellikle güzel konuşmalarınızı destekler. Ancak yıl ortasında da romantik ilişkilerde bazı zorluklar yaşanabilir. Yılın geri kalanı romantik beklentilerle ve hatta son aylarda evlilik düşüncesiyle dolu olacak. Bu yıl kariyer konusunda olumlu geçer. Jüpiter ve Satürn sayesinde yeni iş fırsatları yakalayabilirsiniz ve mevcut mesleğinizde kademeli olarak ilerleme kaydedebilirsiniz. Yalnız Mart ve Nisan aylarında iş konusunda daha dikkatli olmanız tavsiye edilir. Öğrenciler için bu yıl bazı zorlukları getirebilir. Satürn etkisi gayretle çalışmayı teşvik ediyor. Ne kadar çok özveri gösterirseniz başarı şansınız o kadar yüksek olacaktır. Yılın başlangıcı evlilik ilişkilerini de destekleyecek. 7. evde Jüpiter yıl boyunca size rehberlik edecek. Sorumluluklarınızı anlamanın ve hayat arkadaşınızla değer vermenin önemi vurgulayacak ve uyumlu evlilik yaşamına katkıda bulunacak. Sağlık konularda bu yıl dalgalanma olur. Yıl boyunca Rahu 6. evden bazı sağlık sorunlarını ön plana çıkaracak, ancak bunların muhtemelen geçici olur. Öz disiplini dikkat ederseniz birçok sorunu önleyebilirsiniz. Sağlıklı kalın. Hare Krishna.